Seninle alakalı bir soru gelmiş hocam. Dinliyorum. Ramazan Hoca geçimini nasıl sağlıyor diyorlar. TikTok, Instagram, YouTube'da zaten diye bakıldı Ramazan Hoca. Kanalım var. Ben açık konuşayım. Ee, video olandan hiçbir maddi çıkar. Almıyorum. Kazanmıyorum. kazanan insanlara da lafım yoktur. Ben herkesi kendim gibi göremem. Birbirimize doğru yollalım. Allah bizi görüyor. Yani ben dengeli gidiyorum. Peygamberimiz diyor ya her şeye haram demeyin. Allah bazı şeye haram dememişse unutundan dolayı değil rahmetindendir. Ben geçimimi Diyarbakır'dayken mezarlıkta ağaçları budardım, sudardım, temizlerdim. Tesbih satardım. iş kurda, inşaatta çalıştık. Temiz halal. İki yıllık adalet meslek yüksek okul mezunuyum. Okul okuduk. içlik yaptık halal temiz. Ee, İstanbul'da da zaten ben yedi aya yakında İstanbul'a gelmişim. Çay ocağı işletiyorum. Çay, kahve toz, kahvaltı, su, soda ve tespih satarım, rızkımı kazanırım. Din tüccarlığını da sevmem. Çünkü din tüccarlığı insanı aşağılık bir duruma düşürür. Uyarıcılar asla dinle geçilmezler. Bütün peygamberler de çalışmış, çalışmak zorundayız. Asla din tüccarlığı da yapmam. Bunu da diyorum yani.